Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Soul Knight ikinci bölümde karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Rogue olacağım. İkimiz de Rogue'yiz.
Ama da gibi.
Benim benle skin var tabi. Bu da 2000 yani 4000 lira ediyor toplam ikisi.
Yeah. Hadi.
Yani Ninja ile aynı. Ama arkadaşlar bu 3 yıldız şu an bende Rogue'ye. Ege sen de bekliyorum neyse. Orada bir şeyler yapsan sen istediğin zaman gelsin, ben de bu arada anlatayım. Arkadaşlar birinci ve ikinci bölümünü aynı anda yüklemeye başlayacağım. İkisini de yani başlattım.
Bak yapma, daha gelmedim.
He, gelmedin.
Hayır, buga girdi bak.
Arkadaşlar kasarsa söyleyeyim, oyun çok gıcık. Kasarsa ben hiç beğenmem böyle kasan oyunları.
Aa, Raggiler, Raggiler, Raggi.
İkimiz de Rogue'yiz.
Oo.
<clears throat> Söyleyemedim.
Oo.
Arkadaşlar normalde bakın benim 3 yıldız olduğu için yani level geliştirerek yapıyorsunuz. O yüzden bıçağı 4 vuruyor. Yakından 8 vuruyor.
Yakından bayağı vuruyor yalnız. Yakından daha iyi vuruyor. <gasps> Canım 2 kaldı ya.
Aa, oraya ben ilk gideceğim.
Aga bu arada oradan iner eğer can çıkarsa benim.
Aa, ikili sandık lan.
Ne?
Hı, hemen aldı. İkisi de hiç güzel değil ama.
İkisini de aldım.
O benim iki bıçağım var.
O Uzi 0. O da Uzi 0.
Hiç harcamıyor mu?
Bak bu da bir kere yaptığında etrafında hep bunlar oluyor.
Ege bak. Ege.
Heh.
Silah değiştiriyorum şu an. İki tane şey var, bıçak.
Aşağı.
Boom.
Haha, ben de senden daha az iyiyim. Çünkü hiçbir işe yaramıyor.
Ben geliştirecektim. Param yetmedi. Ha! Yeah! Hapishaneye gelmişsin.
Öldüm.
Biliyorum. Öldürmeye çalışacağım olabildiğince. Tamam dur ben şu sandığı açayım. Tabii can az olunca ilk gidersen. Ege.
Tamam.
Ya Ege bak. Abi ne yapacağını biliyorum.
Aa, domuz, domuz, domuz.
Ha. Ha. Arkadaşlar burada robotlar falan da var. Robotları para vererek.
Aa şimdi aldı. Aha, orada ortadaki.
Tabii gerçek para değil. Ortadakini seçtim.
Ortadaki abi benim canım maksimumlanıyor. Hadi ortadaki.
Maksimum değil.
Maksimum.
Maksimum değil.
Daha da fazla.
Canımız artıyor. Senin kaç oldu şu an?
9.
Senin 9 mu?
Evet.
Benim 10. Hop be.
Orayı açmadım, ne işe yarayacak?
Alamıyorum. Ha doğru, ne işe yarayacak? La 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 la. Bu arada arkadaşlar ilk domuzun canı bitiyor. Sonra benim hiç bitmiyor şu an.
O da şu mavi toplar var ya, yanına geldiğim herkese vuruyor. Bak bir kere bunu basıyorum. Sonra Uzi ile taramaya başlıyorum. Uzi sıfır enerji olduğu için baksana herkese yok ediyorum.
Uy. Aa, ha. Domuzdan indim. Yine bindim ki. Ha. La yine binemiyorum. La bir binmek için ne kadar can verdim.
Hehe.
Ver lan. O benim.
He.
Ha, ye, o, ye.
O neydi?
Aa ben gideceğim.
Yay. Ha, o almış. Aa, Uzi'yi aldım. La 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 la.
Abi Uzi sıfır ama.
La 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 la.
Oğlum bırak lan Uzi'yi. Baksana bu çok güzel. Ay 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 ay.
Al.
Aha.
<laughs> Tamam al al, şaka yaptım al.
Hadi gel.
Bu ne, bu mermi harcıyor mu? Aa dur be. Böyle olmak.
Niye? Gel abi. O öyle kendi kalkan yapıyor.
Yine kendi kendine ayarlara girdi.
O tek o işe yarıyor abi.
Çok ama çok mu işe yarıyor?
Sen ne iç?
Alayım bir damla.
Bir tane daha al.
Alabiliyor muyuz?
Alabiliyor muyuz?
Hayır. Şaka <laughs> Seni gidi taba damacana.
Hadi gel.
Tamacana ne ya?
Yanlışlıkla domuzdan indim. Ve domuz kalmış.
Arkadaşlar yeni bir kelime oluşturdum. Tamacana.
Tamacana. Tam amacına tamacana.
Ve sismek bakın.
Sismek.
Sismek.
McQueen'i sismek.
Arkadaşlar 120 abone olmamıza çok az kaldı. Abone olursanız çok mutlu olurum.
Eğer 120 abone olursak keşkabı oynayabilirim.
Evet. Eğer arkadaşlar ölüyorum 120 abone olmamız yani şaka yapıyorum.
Keşkaptan bir de gerçek para kazanıyormuş.
Lan cesetlere bak, ne yaptık oğlum biz?
Ceset mi olabilir? Hayır. Çok garip oluyor.
Beni canlandır. Ben de aralarında kamuflaj olmuşum.
He. Sen
Canlandır dedim bak.
O domuz benim. Tamam mı?
Ya tamam.
Hehe.
Çok zeki.
Girdim.
Domuz ölmüş ki.
Bak domuz.
Ölmemiş. Ya bunu domuz zannetmiş şuradaki beyaz şeyi.
Şu an domuz ölü. Hadi hadi. Boş yapma.
Yeti. Ne ben girdim be Allah'ım ya.
Domuz sonuçta.
Burada arkadaşlar toplam kaç indirme bilmiyorum bu oyun.
Ama bu oyundaki bir karakter değil mi o da?
Ne?
Bu oyunda olan bir karakter.
Bilmiyorum.
Veya yine bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki hiç.
Ama orada olanlar hep oyunda olanlar oluyor. Bekle.
Ah.
Bağışla.
Wee. Önüme çıkın lan. Adam olun.
Al canım bir.
Biliyorum ve kalkanım da gitmişti.
Aşağı.
Abi ya.
Ada ada.
Bu ne?
Şu ne? Bu güzel mi?
Canım şu an şeyim sıfır kaldı.
Ada. Bu güzel mi?
Bende vardı, yakıyor.
Güzel mi yani?
Yani güzel. İstiyorsan al. Ama ben bir şey demem.
Aldım. Hadi gidiyorum.
Nereye? Ben de hazırlıklı durmalıyım. Ege oraya gelecek kesin aynen.
Canını şimdiden bitirdin abi, aferin.
Yok bitirmedim. Aynı hala. 5.
Ne? Bende seninki de benimki de biri gözüküyor. Ama yanında 9 gözüküyor. What? Kafayı yedi oyun.
<laughs> Ünlem.
Ada waiter var. İçelim mi bir şeyler?
İçeceğim. Aa 30 lira istiyor. Git kazıkçı.
Öyle. Dur bir dakika.
Ha, ben ilk gideceğim.
Emin misin?
Ha, geliyormuş. Ha.
Ben ilk gittim.
Yo. Artı 2.
En sol. Hayır hayır orada ya. Abi o içecekleri atlayacağım.
Ha, bak bu yeni gelen.
Gel.
Bu arada arkadaşlar orada benim karakterim çıkarsa ondan güç alabiliyorum diye hatırlıyorum.
Dam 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 dam. Bir suskunluk oldu.
Gel şu şeye gidelim. Hı.
Bu ne dur? Bu ne be? Sende hiç var mıydı bu?
Hı.
Al o zaman. Tam bırak şimdi, çok ezik gibi.
Ye, bu çıktı içinden.
O neydi be? Garip bir şeydi.
Hediye.
Tamam hadi al abi. Kılıçla mı o işi yapacaksın?
Hı.
Tamam hadi.
Ya ben dışarıda kaldım.
Ne?
Evet. Ha, girdim.
<laughs> Bak. Oyunun bugunu bulduk diye başlık adı.
Evet, kötü bir şey söylememeye çalışıyorum. Canım bir. Ha sen. Hemen aldı.
Niye almayayım ki?
Fullü değil mi?
Yok 150 fazla.
Evet, fulldü arkadaşlar. Şu an anlıyoruz full olduğunu.
Yok vallahi değil. 173 tane var şu an.
Ha, bu Batman neden geliyor?
Para ver.
<laughs> Parayla aldım.
Para.
Money money arkadaşlar yani.
Hani paranız olunca arkadaşlar her şeyiniz oluyor.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun değil mi?
İşte. Ha?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ne alaka?
Yanlışa bakıyormuşum, bu sensin doğru. Hadi sen yine gir, ben dışarıda kalmaya çalışacağım. Hadi gir. Gir. Hadi gir. Abi bak yapamadık.
Şu an dışarıdasın da. Domuz ölmüyor değil mi?
Ölmeyeceğim.
Anladığım kadarıyla domuz ölmüyor. Çünkü ben demeciyorum domuzun üstüne. Ha bu domuzun kalbi.
Evet, domuzun kalbi.
Ölüyor domuz.
Ne kadar kalmış?
Az, yarısı bitmiş.
Ha. Hı.
Ya da sandık aç. Ada dışarı.
Dışarıda kaldı. Ha.
Aa, ye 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 ye. Ben aşağı gidiyorum.
Tamam, ben hepsini keserim bebek.
Ölürsen haberim olsun.
Öldüm.
Ne yemin et. Ama öldük bitti.
Nasıl?
Ben içeri giremiyorum ki.
Girebiliyorsun oğlum. Görünmez duvar onlar.
Nasıl girebiliyorum?
Evet, girebiliyorsun.
Ha doğru girdim ha. Ama yarısını bile öldürememiş. Huh.
Yarısını öldürdüm. Onlar ikinci evreydi diye hatırlıyorum.
Gel. Ses.
Aa, sandık. Senin olacak, merak etme. Dermişim. İkili sandıktır umarım. Aa, çık çık.
İkisi de iğrenç bir de. Ama ada ne yapıyor?
<laughs>
Manyak.
Canımı doldurmak için yaptım.
Canım kaç arttı? 1.
2. Abi hala şey giriyor ya kendi kendine options'a. Nedense video çekerken hep oluyor. Kendi kendine options'a giriyor. Bir de boss fight'ın ortasında olursa var ya. Söverim. Yine öldüm. Senin domuzun var ya, damage yemiyorsun tabii.
<laughs> Domuz pava. Bundan sonra domuz sana veririm, sen bilersin.
Rogue. Arkadaşlar ben oynamayı bilmiyorum galiba. Çünkü bir önceki karakterle de oynayamamıştım.
Ada.
Ne? Boss fight var evet.
Domuz domuz.
Ha, domuz nerede? Heh. Boss fight var.
Domuz. Çok şaşırdım.
Sıçtık. Aa, bu çok güçlü. Tek atıyor.
Yemin et. Tek atıyor ama biz de proyuz yani. Şaka yaptık bu arada.
Sıçtık. Domuz öldü mesela şu an.
Yok abi bak şu az önce demir arabasının arkasına saklan. O demir arabaları hiç tek yemiyor yani. Yemiyor bile. O demir araba ve duvarların arkasına sıkacağız abi. Abi üstündeki bıçaklara bak. Şeyin üstündeki.
Ben ölüyorum. Öldüm. Bağırdığım için.
Tamam ben yaşıyorum, ben yenebilirim bunu.
Bu arada bu buzlar kendi kendine gidiyor yani. Hep sana geliyor bu buzlar.
Ne? Yemin et.
Evet, duvarın arkasında olsan da hep sana geliyor.
Ama ultim var. Ya ben ultimle kaçarım o buzlardan sonra.
O kar topları da tek atıyor. Yani 5-6 falan vuruyor.
Ben buna 5-5 vuruyorum, artistik mi oğlum? Banaymış. He, ölüyorum. Oh yeah.
Sanat biliyor musunuz aslında oyun çok mantıksız değil aslında ama yani
Aa canım bir. Öldüm. Şarkı kesince öldüm sandım değil mi?
oha! Boss'un üzerindeki bıçaklara bakın.
Ben yarım saattir ne diyorum acaba?
<laughs>
Boss mal mal vuruyor. Boss'un tek yaptım mal mal vuruyor.
Hadi. Hadi.
Silahım iğrenç oğlum. Silahım müthiş olsa ben yenmiştim.
Hadi bak öldürsen eğer var ya sana 500 bir papel değil.
Evet. Nerede misin canlandırma?
Canlandır beni. Cana. Ha!
Bak şu an buraya giremiyor gibi.
Hayır bak lütfen.
<laughs>
Lütfen dedim.
Canlandıramıyorum.
Ne canlandıramıyorsun? Kim? Yalan. Hayatı yalan çocuğun. Şunları toplayalım.
Şu silahıma bok gibi.
Ha, o çorbayı alacak.
Sale sale sale.
Sale'yi seçmedim.
Ne?
Dermişim. Aa!
Lan.
Ha. Hı.
O neydi?
Ne aldım lan? Ah! Ya bu ne ya?
<laughs>
Allah'ım bu daha güzel ya. Ha, alamıyorum. Ha, aldım.
Bak bende de flame ball var.
Alamıyorum ha.
Boss'tan çıktı da.
Biliyorum o bende var. Yani müzede var.
Aldın mı hiç?
Müzede. Aldım.
Aldın mı hiç?
Aldım.
Tamam bence gene al, ne olur ne olmaz.
<laughs> Aa, vuruyorum. Vuruyorum. Ölüyken vuruyorum.
Yemin et.
Yemin.
Ben de hiçbir şey yapmıyorsun çünkü.
Etrafımda büyü vardı ya. Az önce öldürdüm yanımdaki iki kişiyi. Arkadaşlar bu sade olanlar bebe işi. Ama bakın.
Kırmızı şeyli olanlar onlar tek yemiyor hiç.
Kırmızı. Evet onlar hiç zor değil diyordum. Hiç kolay değil diyecektim. Ya ikidir ölüyor mu ya Ege?
Dur gidip şeyi alacağım.
Bu ne ya?
<laughs> Of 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 öldüm ben.
Kurtaracağım seni.
Tam ölmemişim. 5 canım kaldı. Bura 5 kaldı yani.
Arkadaşlar bakın böyle köşeye sıkışıyorsunuz ve herkes size sıkıyor. Ben de diyorum ki öldüm. Bu kadar.
Hadi gel.
Ben birkaç saniye sonra baktığımda sonra öldük. Yani. Oh! Yes!
Ya. Geliyor. Bende o kadar alıp bırakacağım.
Yes! Tamam. Bırak.
Deneyeceğim. Tamam bırak.
Mermi neyse.
Mermim hiç kalmamıştı zaten.
Ya hayır boşuna mermi harcıyorsun. Mermini harcıyorsun dedim.
Ah.
2'de 2 arkadaşlar bakın bu maç bayağı iyi yaptık. Senin olsun bu silah. Benim iyi silahım var. Aa senin olsun.
<laughs>
O bende var. Şeyde. Müzede var.
Emin misin?
Evet eminim.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar oyunu bilmeyenler için bir önceki bölümden sizlere söyleyeyim dedim. Ya izleyin diyorum. Yani izlerseniz oyunu baştan sona izlersiniz.
Like şelalesi.
Yani izlersiniz diyorum ya. Bilirsiniz çünkü başka ben bilmiyorum yani bir şey. Hepsini anlattım.
Arkadaşlar bu video like şelalesi gelsin.
Arkadaşlar bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ege!
Hı.
Senin canın kaçtı?
Aa, ada.
Pompa hayır.
Benim canım bir de ada. Aa, ikiydi.
Al şu silahı al istiyorsan bunu aldım.
Aldım of ya. <laughs> Patlayan bok atıyor. Diye bok atıyor.
Onu alacağım bak bunu.
Diye. Ha?
Brovinko. <laughs> Arkadaşlar izleyin yani izlemenizi umuyorum. Bu arada sizlere de şimdi de söyleyeyim.
Bu arada az önce osurduğumu sananlar malın tekidir. Yaptım.
Bu serinin 10 videosunda 7 like'ın üstünde gelirse Demir Yumruk diye bir kadın kıyafeti var.
Bu ne be? Ne be?
Çok güzel ne ya?
Güzel. Güzel.
Çok güçlü.
Güzel.
Ege.
Güzel. Pompa var.
<laughs>
Bunu popona böyle yapıştırıyorum sonra çekiyorum böyle bokları.
Yap.
Bak çektim, patladı.
O patladı. Şuraya bir ateş etsene görelim.
Cidden bok atıyor bu arada.
Yemin et.
Yemin.
Biliyordum ki zaten. Bende var o silah.
Bir de lazer silahı var, o da çok güzel.
Bende vardı.
Pompa var mıydı? Bu arada bu mor pompa. Sende hiç pompa gördüm.
Unicorn'da poposundan lazer atıyordu ona bakılırsa.
Aga hiç enerjim kalmadı.
Ne? Bana ne? Benim 197.
Benim 25.
Hadi artık buff. Hala buff yok. Bu hala buff yok.
Aa bak sende o var.
Aa, ha. Ya assassin olsaydım keşke. Aa var tam.
Oldu zaten, sende var.
Bak geliyor. Bende var ya.
Oha! Yalnız hiçbir şey yapmıyor.
Aa!
Saat peşinde bekliyor.
Daha yeni başladım.
Bu ne be, ne oluyor?
<laughs> Daha yeni başladım.
Bok atıyoruz etrafa sadece. Bak.
Silah çok güçlü Ege'nin.
Bu arada benim mermim bitti.
<laughs> Ege diplerine git.
Ölmedim. Allahu Ekber.
Diplerinden dal.
Yok yok, ben şey yapmıyorum. Senin assassin yeniyor. Bir tane vurabileceğim var.
Yenen oğlum pro.
Bir tane daha vurabilme hakkım var.
Bari benim yanımda dururum.
Bir tane daha vurabilme hakkım var. Şimdi aa seni canlandırayım, mantıklı.
Aynen bari yani beni canlandır. Ama yani.
Bak canlandırdım seni.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar mı? Olsun.
Bu yalnız bayağı ilerlemişiz.
He, oyun kastı. Hadi arkadaşlar videomuz bu kadar olsun ki oyun çökmeden hemen bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 120 abone olmamız az kaldı. Tabii kapanışı da yapayım. 120 abone olursak çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.